Gerçekten güçlü olmak istiyorsan her düştüğünde acıyan bir yerin var mı diye bakmamayı, seni unuttukları yerde kim gelecek diye beklemeden yolunu bulmayı, yalnızlığa itildiğin zamanlarda neden diye sorgulamadan sapasağlam kalmayı, seni terk edenlere inat, dimdik ayakta durmayı, vefasızlığa uğradığında gülümseyip hata bende mi acaba diye çiğ süt emmiş olanlara takılmamayı, sevginin kıymetini bilmeyenlerin yanından usul ama hızlı bir şekilde uzaklaşmayı, aşkını kupkuru çöllere atanlara inat, yağmur damlası olmayı, menfaati için seni dost edinenlerin sonsuza dek yüzüne bakmamayı, arkadaşlığın gereğini yerine getirmeyenlerle birlikte hareket etmemeyi, acaba tek başıma ne yaparım diye düşünmeye başladığında kendini bırakmamayı, bozuk moralini ve psikolojini düzeltmek için seni uyutan haplardan almamayı, beklenti içinde olduklarına çok fazla anlam yüklememeyi, en dibe vurduğun zamanlarda ayaklarını yere daha sağlam basarak yükselmeyi, hayatı bir imtihan olarak görüp yolunda gitmeyen şeylerle uğraşmamayı, bana kim yardım edecek diye hissettiğin her an şah damardan bile yakın Allah'ı unutmamayı, en çok duaya sarılmayı, acılarını ve hüzünlerini tedavi etmek için başkalarının dizinin dibinde ağlamamayı öğrenmelisin.